Crypto Brn kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önce gelen pump'tan sonra acil bir analiz videosu çekmeye karar verdim. Sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz şu ana kadar devamlı güncel içerikler çekmeye çalışıyorum. Gün içerisinde shorts videolar atarak sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Önemli destek ve direnç seviyelerinde. Dünkü videoda ve birkaç gündür bahsettiğim videolarda yirmi sekiz bin sekiz yüz beş üzeri, bakın yirmi sekiz bin sekiz yüz beş üzeri bir dört saatlik kapanış bizim için çok güzel olacağını söylemiştim. yirmi sekiz bin sekiz yüz beş üzerinde eğer bir günlük kapanış yaşayabilirsek eğer yirmi dokuz bin dokuz yüz on dokuz gelecektir diye düşünüyorum. Dün size şu noktalardayken bakın dün akşam çektiğimiz videoda ortalama bu noktalardaydık. Yani Bitcoin yirmi sekiz bin iki yüz seviyelerindeydi. Sonrasında dedim yirmi sekiz bin yüz yetmiş bir bizim için çok çok önemli bir destek seviyesi görevi görecektir demiştim. Hatta şöyle bir tahminimiz vardı. Burayı destek haline getirip şu şekilde yirmi sekiz bin sekiz yüz beşleri tekrar test edeceğini belirtmiştim. Bunu zaten birkaç videodur söylüyorum. Şimdi burada önemli olan bizim için nedir? Günlükte eğer yirmi sekiz bin sekiz yüz beş kapanırsa yirmi dokuz bin dokuz yüz on dokuz dolar seviyelerine kadar bir yükseliş bekliyorum. Haftalık bir kapanışla birlikte elimiz daha da güçlenecektir. Şu anki pump'la birlikte hemen işleme girmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ben açıkçası hemen işleme girmekten yana değilim. En azından bir dört saatlik kapanış, yani yirmi üç kapanışını beklemek istiyorum ki öyle yapacağım. Sizlere tavsiyem o yönde. Çünkü buradan örnek veriyorum dört saatlikte buradan pump yapıyorlar, arkasından direkt düşürüyorlar. Herkesi içeriye aldıktan sonra. Zaten en büyük yaptığımız hatalardan birisi de bu. FOMO'ya kapılmıyoruz. En azından bir dört saatlik kapanış ama analizin daha güvenilir olabilmesi için günlük kapanış bekliyoruz. Günlük kapanışla birlikte bakın hem şu şekilde günlükte yükselen bir tepe yapmış olacağız. Çok çok önemli bir direnci geçmiş olacağız. Çünkü yirmi sekiz bin sekiz yüz beş direncini sürekli zorluyoruz. Geçemiyoruz. Üzerinde kapatamıyoruz. Bu sefer kapatmış olacağız ve yirmi dokuz bin dokuz yüz on dokuz arkasından otuz bir bin sekiz yüz dolar bizim tamamen önemli dirençlerimiz olacak. Şimdi en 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 önemli altcoin'de al sinyali aldığım coin'i paylaşmak istiyorum. Daha biraz önce analiz yaptım. Hemen bakıyoruz. Buradaki en önemli al sinyali aldığımız coin Ethereum arkadaşlar. Ethereum dört saatlikte şöyle baktığınızda düşüş trendini kırdı. Üzerine bir dört saatlik kapanış bizim için çok çok önemli. Düşüş trendini kırmasıyla birlikte daha önceden gelen, bakın şöyle göstereyim. Yükselen trendinde şu anda üzerine attık. Burada bir dört saatlik kapanış hem trendi tersine döndürür hem yükselen bir tepe yaptırır. Buradaki ilk hedefim bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesi. bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesinin üzerine bir günlük kapanış gerçekleştirebilirsek ilk hedefimiz iki bin yüz kırk beş dolar. Bu iki bin yüz kırk beş dolar seviyeleri Ethereum için gerçekten önemli. yüzde onluk bir yükseliş bizim için gerçekten de önemli.
Daha sonrasında eğer iki bin yüz kırk beş doları destek haline getirebilirsek bakın iki bin dokuz yüz kırk dolar ve arkasından asıl beklediğim üç bin beş yüz yirmi bir dolar seviyesi çok çok güzel olacak. En basit anlatımıyla bin dokuz yüz otuz beş dolar üzerinde bir haftalık kapanış gelirse ilk hedefim üç bin beş yüz yirmi bir dolar olacak. Neden diye hemen onu da bir kanıtlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Sürekli tepe dip tepe dip tepe dip olarak gidiyoruz Ethereum'da özellikle. Ethereum'da uzun zamandır, bakın uzun zamandır. En son hangi tarihte? sekiz Ağustos iki bin yirmi ikide. Neredeyse sekiz ay dokuz ay olmuş bu zaman diliminde. Ve en son tepeyi bu noktada yapmışız. O yüzden bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesi bizim için gerçekten de çok önemli. bin dokuz yüz otuz beş doların üstünde bir haftalık kapanış gelirse bakın şu düşüşte herhangi bir tepe veya dip yok. Yani önemli bir dirençle karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Nereye kadar? üç bin beş yüz yirmi bir dolara kadar. O yüzden haftalıkta bin dokuz yüz otuz beş doların üzerinde bir kapanış ralliyi getirebilir. Bakın ralli kesin gelecek demiyorum ama ralliyi getirebilir. Hemen bakıyoruz yüzde seksen beşlik bir yükseliş. Ethereum'da yüzde seksen beşlik bir yükseliş çoğu coin'de, çoğu altcoin'de üç x, beş x, on x hatta yaptırabilir. Şu anda durumumuz bu şekilde. Tekrardan önemli bir gelişme olursa bilgilendirme videosu çekeceğim. Beğenip yorum yaparsanız gerçekten mutlu olurum. Abone olmayanlar da abone olursa teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.